Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Bitone'da stake işlemlerinden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar kanalımızda bu videoyu bir ay önce yayınlamıştık. Bitone Airdrop ile 12,5 dolar kazan ve referanslardan da 12,5 dolar kazan diye duyurusunu yapmıştık. Ve birçok arkadaşımız buna katılmıştı arkadaşlar. İlk etaplarda 10 tane token verirken daha sonraki üye olanlara 5 tane token vermişti. Ve arkadaşlar LBank'ta listelendi ve şu anda 12.35 dolar civarında ama 15 dolar 16 dolarları da gördü sevgili arkadaşlar. Ben de sizlere bunu zaten mobil üstünden herkesin katılabileceği şekilde Token Pocket ile tanıtmıştım. Nasıl üye olunur, nasıl cüzdan bağlanılır ve referanslarla nasıl airdrop kazanılır, bunların detaylarını anlatmıştım. Bitone projesini şöyle kısaca hatırlayacak olursak arkadaşlar, çok sayıda denetim düğümünün kendi geliştirdiği DVI sistemi aracıyla verilerin bütünlüğü doğrulamasını sağlayan ve doğrulanmış verileri IPFS yönteminde blok zincirlerini depolayan bir blok zinciri ağıdır arkadaşlar. Tabii ki biz teknik açıdan buralarla ilgilenmiyorduk. Ne kadar birçok arkadaşımız bu scam projedir, vermezler vesaire dese de projenin tüm detaylarını ben zaten kanaldaki videoda anlatmıştım ve ne yapmamız gerektiğini söylemiştim arkadaşlar. Mining sistemlerinin olduğunu, toplam supply'lerinin 711 milyon adet olduğunu anlatmıştım. Ve zaten yol haritalarını ve total supply'deki dağılımlarını sizlere tek tek göstermiştim arkadaşlar. İncelemek isteyen arkadaşlarımız buradaki siteye gelerek incelemişti ve bu airdrop'a katılmıştı. Tabii ki ilk girenler çok şanslıydı arkadaşlar. Şimdi birçok arkadaşımız abi burada nasıl stake edeceğiz? Burada neler yapacağız? Ne zaman çekeceğiz? Soruları üstüne bu videoyu tekrardan çekmek istedim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası benim cüzdanım. Toplamda elimde 5860 adet BIO token var. Ve toplam referans arkadaşlar kaç adet olduğuna zaten bakmadım. Elimde 5860 adet BIO token var. Şu anki değeri arkadaşlar 72.371 dolar. Ve arkadaşlar birçok arkadaşımız da buradan gerçekten güzel kazançlar elde etmiştir umarım eğer bu airdrop'a katıldılarsa. Şimdi arkadaşlar bizler burada mining yaparak buradaki tokenlarımızı 60 gün boyunca stake edeceğiz. Daha sonra 15 günlük bir bekleme süresi olacak ve daha sonra cüzdanlarımıza ya da LBank'a çekip satışını gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar BioToken kendi Telegram kanalından resmi duyuruyu gerçekleştirdi. Ayın 23'ünde mining'i açtı arkadaşlar.
Ve ilk önce 23'ünde açıldıktan sonra 10 gün itibariyle ön satışlardan alanlara miningler açıldı ve ayın 3'ü gibi de arkadaşlar airdrop alanlara bu mining açılacak. İki tür mining var. Default mining, NFT mining arkadaşlar. Bizler, ya daha doğrusu ben default mining'de stake edeceğim bu elimdeki tokenları. Burada arkadaşlar bizler açılınca total mining'de bizler buradan stake işlemlerimizi gerçekleştireceğiz ve 60 gün boyunca burada kalacağız. Ama arkadaşlar sizler eğer Token Pocket'tan stake edecekseniz ya da TronLink'ten stake edecekseniz elinizde stake ederken 50 adet sizden TRX talep edecekler. Mutlaka cüzdanınızda 50 tane TRX olsun stake ederken. Çünkü sizden bu ücreti talep edecekler. Ayın 3'ünde arkadaşlar sizler cüzdanınızda mining kısmına geldiğiniz zaman burada mining kısmına tıklayacaksınız. Mining kısmında default mining'de my assets kısmında, yani benim cüzdanım kısmında geleceksiniz. Burada elinizdeki tutarı yazacaksınız. Stake ederken cüzdanınızdan 50 TRX'lik bir onay vereceksiniz. Ve arkadaşlar 60 günlük stake işleminiz başlamış olacak. İlk gün stake etmeye özen gösterin. Airdrop staking'indekiler açıldığı zaman arkadaşlar token'da bir düşüş yaşayacaktır. O yüzden ben zaten Telegram grubumuzdan da duyurusunu yapacağım. Geleceksiniz, burada stake'inizi gerçekleştireceksiniz. Arkadaşlar wallet bit1.io'da NFT pazarı var. NFT pazarında arkadaşlar buradan yine NFT alabiliyorsunuz ya da oyna kazan etkinlikleri var arkadaşlar. Buradaki referanslardan bazıları da yine oyna kazandı. Buradaki oyunları oynayarak elindeki biyotokenlarla oyunlar oynayarak para kazanabiliyorlar arkadaşlar. Yani çok sistem basit. Elinizdeki biyotokenları arkadaşlar ayın 3'ü gibi stake edeceğiz mining bölümünde. Mining bölümünde stake ettikten sonra 60 gün dolunca tekrardan burada unstake yapacağız. Unstake'ten sonra 15 gün bekleme süresi olacak. Bu bekleme süresinden sonra da isterseniz LBank'a, isterseniz TronLink'e çekip arkadaşlar TronLink'in kendi takas sitesinden takas işlemlerini yapacağız. Tabii ki ben bunların sizlere videolarını anlatmış olacağım arkadaşlar. Şu anda bu sistem bitti arkadaşlar. Yani airdrop'a katılanlar ne zaman katıldı? Ben bu videoyu bir aydan önce çekmiştim zaten. Eğer bu videoyu izleyen arkadaşlarımız olduysa bu airdrop'a katıldılar. Her ne kadar birçok kişi scam dese de tabii ki ben şu anda cüzdanıma çekip bu parayı almadıktan sonra ben de scam gözüyle bakarım. Bizler buraya bir para yatırmadık. Herhangi bir şey yapmadık. Sadece referanslarımızı paylaşarak buradan böyle bir tutar kazandık arkadaşlar. Bakalım 75 gün sonunda, 80 gün sonunda bu parayı çekebileceğiz mi? Telegram kanalımızdan da zaten duyurusunu yapmış olacağız sevgili arkadaşlar. Umarım yapan arkadaşlarımız vardır. Umarım güzel kazançlar sağlamışlardır. Burada sol üst tarafta 3 çizgi var. Buraya tıkladığımız zaman sevgili arkadaşlar burada zaten kendi referans linkimizi görüyoruz burada. Burada arkadaşlar bölümünde friend bölümüne tıkladığımız zaman da zaten Çağırdığımız yani davet ettiğimiz referanslarımızın tamamını görebiliyoruz. Burada arkadaşlar ben ana hesaptan 717 tane referans çağırmışım. İlk katılanlar buradan 10 tane BioToken aldı. Diğerleri ise 5 tane BioToken aldı arkadaşlar. Yine buradan 3 çizgiye tıklayıp Home kısmına geliyorum. Arkadaşlar BioToken'ın zaten ben detaylarını ilk videoda anlatmıştım. Fazla değinmek istemiyorum. Yapılması gereken zaten bu mining'e gelip stake edeceğiz. 75 gün sonra da çekeceğiz. Sizler arkadaşlar Bitone'un kendi resmi Telegram adresini takip ederek haberdar olabilirsiniz bunlardan. Bu adamlar arkadaşlar 1 dolarlardan bunu satışa sundu. Şu anda 12,5 dolar civarında, 15,5 dolarda gördü. O yüzden güzel bir airdrop olduğunu düşünüyorum. Umarım cüzdanlarımızı çekebiliriz ve güzel kazançlar sağlarız. Hepinize bol kazançlar dilerim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.